Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalımızda Special Forces Group iki videoları var. Ben dedim bunun bence üçüncüsü artık çıkmıştır. Ben kamerayı göremedim. Şimdi şu yer genelde boş oluyor. Bu yüzden bunu buraya koyuyorum. Bu Special Forces Group üç oynuyoruz. Savaş dedim. Şimdi özel kuvvetler mi teröristler mi? Elbette ki Türk özel kuvveti. Dur şimdi ben... Burası hangi harita? Lan? Aa, arkadaşlar burası şey değil mi? Hani Special Forces Group ikide benim sürekli oynadığım harita. Adı neydi? He, House. House zıplama nerede? Lan! Pek alışık değil. Aa, harita varmış arkadaşlar tam kamerayı koyduğum yerde. Aa, bu ne? Tövbe! Ah ah sık! Ah ah! Aa, Shark öldü. Ana. İsimler değişmemiş ama bence gayet güzel grafikleri var. Orada adam var. Sık sık sık. Aa, beer. Abi hassasiyet çok düşük. Ah, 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 gözümün önünde. Ah, ah. Ah, ne oluyor? Çok kötü. <clears throat> Alışık değilim. Alışık değilim. Ne oluyor? Kim nereden sıkıyor ya? Kaç. Arkadaşlar herkes her yerden sıkıyor. Ben niye silah değiştirmemişim onu bile bilmiyorum. Gel, silah değiştir, makineli tüfekler. M P S satın aldım. Evet, geri. Ah, ah, arkam. Ah, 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 ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden? Nereden? Ah! Oğlum kaç kişisiniz? Elephant. Ah! Oh. Hadi Wolf. Hicu. Böyle ilginç bir yer. Katliam. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane kanal açtım. İsmi yine mister nokta Bozkurt. Gene bu kanalla aynı ismi taşıyor. Ama o Zula kanalı. Henüz daha video atmadım. Ona da bir uğramanızı öneririm. Of, canım kaç kaldı acaba? Aa, süre. Süre bitti. Yeee, kazandık. Zafer. Birinciyim. yedi kişiyle birinci oldum. Teröristlerden Shark birinci oldu. Evet. E bana hala sıkıyor bunlar. Aha. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı lan? Oğlum çok garipti. House. Katıl.
Özel kuvvetler mi terörist? Aa, özel kuvvetler. Ya ne bıçak, bıçak ne alaka ya? Neyse. Butterfly alalım. Butterfly satın alamadım. Bu ne? Oğlum burası hani house'tu? Burası hani house'tu lan? Burası house değil. Başka map. Bu arada buranın factory'sini merak ettim. Dur, çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz da. Çıkamıyoruz da ya. Dünyanın en kötü map'i. Vazgeçtim arkadaşlar. Special Forces Group üç hiç güzel değilmiş. Aynen öyle. House diye girmiştim. Bura nere? Lan öldüm. Öldüm. Ya çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Ya çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Ya oyundan çıkmak istiyorum ben. Oyundan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar oyundan çıkmıyor. Aa, bu oradaki kulübe. Neyse. Ya hiç beğenmedim arkadaşlar. Bu ne? Ha, ha, ha. Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Ya çıkmak istiyorum. Nasıl yapacağım o işi ben? Mağlubiyet. İki dakikası var. Ha. Hiç beğenmedim. Dur. Çok kötü yazdım arkadaşlar İngilizce. İngilizce çok kötü yazdım. Dışarıdaki bir çocuk da hey anladım ya- diyor. Aa, sabah gel. Ya hiç beğenmedim. İnan yani. İnan hiç beğenmedim arkadaşlar burayı. Çok kötü. Zafer. Lan aslan. Aa, eskiden burada aslan şeyi yoktu. beş, dört, üç, iki, bir artık bitsin yani oyun. Lan oyun bitsin artık, istemiyorum. Bu, bu kim? Çıkmak istiyorum. Sanırım çıkamıyoruz.
Ee, arkadaşlar çıkmak sanırım yasak. O dışarıda kumsal varmış be. Vaa! Aa! Aa! Uf, kazanmak ist- Aa, çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum, çok kötü. Çok kötü ya. Bu ne? Dünyanın en kötüsü. Hayatımda hiç bu kadar kötü bir oyun oynamamıştım be. Ulan bu ne? Grafikler çok kötü. Hassasiyet berbat. Lan vur vur. Vur işte vur. Neyse. Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Süre bitmek bilmiyor. Bu ne? Ayarlar. Ana menü. Çık, çık çıkılıyormuş. Tövbe tövbe tövbe. Video atla atla. Ha. Hayır istemiyorum. Savaş. Sunucu oluştur. Factory. Parola yok. Sunucu ayarları. Bot sayısı otuz ikide otuz iki. Geri istemiyorum. Tur süresi. Başlangıç parası çok az. Zorluk niye zor? Takım dengesi normal. Dost ateşi hayır. Şimdi botlar çok kalkan kullanmasını yasaklıyorum. Bunu da bunları kullanmasınlar. Pompalı kullanırlar o zaman. Sunucuyu oluştur. Kapat. Tamam. Factory. Sunucu oluştur. Minimum seviye gereksinimi karşılanmadı. Sunucu ayarları minimum, minimum ne? Otomatik aman dost ateşi diyelim. Sunucu oluştur. Minimum seviye gereksinimi karşılanmadı. O ne? He, parola diyor. bir iki üç bir beş üç oldu. Sunucu oluştur. Hay hayda. Sunucu ayarları. Ben neyi yapmadım ki? Her şey var. Ekstrem mod desem. Aman varsayılan. Geri sunucu oluştur. Hayda. Vektör de yapmak istiyorum. Kapat ya. Aman. Savaş.
Factory ama keskin nişancı olmasın ya. Keskin nişancı olmasın. Neyse. Özel kuvvet yok. Bir ama. Arkadaşlar anladınız siz. Ben zaten pek beğenmedim bunu. Hiç beğenmedim hatta. Bu yüzden sizlere veda ediyorum. Çok kötü. Berbat. Hiç beğenmedim. Görüşürüz.